Selamlar. Raw çekiyorum şu an ama e, şu kısmını ayrı çekiyorum, birkaç kısmı. Sametcan dedi ki abi şöyle bir segment var ve şurası var. Oralarını ayrı izlersen mutlu olurum dedi. Çünkü galiba güzel bir şeyler olmuş. Şimdi A J konuşursa Judgment Day ile daha dün size bahsettiğim haber gerçekleşmiş olabilir. O yüzden bakalım. Evet, arkadaşlara ihtiyacım var. Senin dediğin gibi bir aileye ihtiyacım var. Bak Finn Balor ne kadar mutlu oldu. Çok belli ne olduğu da. Dur bakalım. Japonya'dan beri ta buraya kadar kardeşim kardeşim diyor işte. Finn Balor mutlu oldu. Sana demiyor muhtemelen. Dur bakalım. Aa, diz çöktü lan. <clears throat> Hayır ya. Toplulukta paylaştığım şey oldu muhtemelen de dur bakalım. Bu kadar erken mi ama ya? Bu ay içinde diye haberi gelmişti. Oo, soruldular lan. Hayır canım. Seninle çok gurur duyuyorum diyor A J. Sonunda böyle olacağını biliyordu. Aa. Senden bahsetmiyordum. Geliyor. Karl Anderson. The Gallows. Yeah. İşte Judgment Day'e rakip. Ne dedim ben toplulukta? Let's go. Let's go the O C. A J. <laughs> A J. <laughs> Hadi ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi? Eşitlendiniz mi kardeşim? Sayı olarak. Hayır. Rhea Ripley de var. Oğlum o kadar uykulu ki sabah sekizde kalktım bunu çekiyorum ya. Acil erken çekmem lazım yoksa işim var bugün. Vay be. Dominik salak salak hareket yapma. <laughs> Allah ağzını kırdılar. <laughs> Çok iyi be. Bura muhtemelen çok iyi olmuştur abi. Şu an ilk defa burasını çekiyorum. Bir de daha hepsine bakacağım. Bir yer daha vardı Sametcan dedi. Orayı da spoiler yemeden izlersen güzel olur diye. Orada da bir şey tahmin ediyorum ama dur bakalım. Dediğim olacak mı? Dediğim olsa ben demiştim diyeceğim çünkü. Tamamen kafamdaki tahmindi çünkü. Buralar karıştı iyice. Judgment Day'i harcadılar. Güzel güzel güzel. Judgment Day en azından artık match ile eşleşti. Geldi. Allah iyi oldu be. Triple H'e bak ya. Şu an bu kısımda da arkadaşlar e, önceki hani spoiler yemeyip hani çok daha ekstradan dikkat ettim. Bunlarda da yemedim de. <laughs> Ekstradan dikkat ettiğim bölümlerden sonra bir tanesini zaten ayrı video olarak yayınlamışımdır muhtemelen. İzlemişsinizdir diye düşünüyorum onu. Hayda. <clears throat> Burada her şeyi yapamazsınız dedi. Küfür ediyor. Hadi. Ya. <laughs> Horozlar var diye böyle tavuklar.
Ya kak kak deyip duruyorlar ama aslında horoz diyorlarmış ha. Tamam, okey. Yine küfürler ya. D X bayılıyorum size ya. Billy Gunn yok tabi, yapacak bir şey yok artık ona. Hey. Sabah kavga yok. Dövüş yok. Şşş. <laughs> Küfürler. Sansür D X olarak geliyor bir de, çok güzel. Brooklyn. Bir şans daha verelim mi ona diyor. Riddle dedi ki tamam. İstiyor seyirciler. Riddle dedi ki tamam, daha önceki maçımızda kaybedersem bir daha şans elde edemeyeceğim falan diye ama na na yaptı Roman. Git en sıranın en arkasına geç de orada bekle diyor. Oo. Bu, sen olmasan Bloodline Bros ha? Hadi. Sami Zayn yok mu bir? Sami, Sami, seyirciler Sami diyor bak. Seyirciler Sami, Sami. Hadi. He, Honorary Uce hadi gitsene lan diyor. Hadi çıksana lan karşına diyor. Yalnız öyle bir şey olursa Solo Sikoa yanında falan. Şşş. Hadi. Tamam. Haklı olduğumu haklısın. Tamam, bunu ben hallederim. Ee, Riddle. Ne bu? Ha? Ko- komik falan mı zannediyorsun sen kendini? İyi. <laughs> Çok garip bir olay şu an. Dur sana bir şey söyleyeyim mi bak. Yiğit diyemezsin. Yiğit diyemezsin diyor. Yiğit diye. <laughs> Bu bizim olayımız. Bu bizim bu Bloodline olayı. Sen diyemezsin Yiğit. O söyleyebilir, o söyleyebilir, ben söyleyebilirim. Ama bir daha asla seni Yiğit derken duymayacağım. Haberin olsun. Buradan da maça değil mi? Geliyor, bir daha Yiğit geliyor. Yiğit. <laughs> Tamam. Sami Zayn öfkeleniyor. Jay'de nasıl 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 Jay nasıl gazlıyor? Sana saygısızlık yapıyor. Bunu karşılık vermeyecek misin? Ha? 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 Hadi. Hadi. Ha? How about this? Evet. Birebir Sami Zayn Riddle maçı izleyeceğiz. Theory Gargano'da dur bakalım ne olacak. Hop. Super kick'i beynine yedi. Let's go. Kızıyor. Johnny Wrestling. Hop. Güm. Of. <laughs> Theory is in trouble. One, two, three, four, five. Geliyor.
Eski dostunu yok ediyor şu an. bir, iki, üç. Gargano kazanıyor. Theory yine kaybediyor. Oo, of Dominic. Dominic babasına takır takır vuruyor ya. Bak Rey çok sinirlendi. Takır takır vuruyor. Takır takır. Bak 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 vur lan bana diyor bir de. Oğlusun sen ondan. Senin gibi oğlana var ya. Finn Balor da geldi. Vay be. <coughs> Ringden attı dışarı. Defol lan dedi. six one nine gelemez. İmkanı yok. six one nine gelirken karışırlar. İmkanı yok. İmkanı yok. Dominic geldi ya. Ah be, ah be oğlum be. Görüyorsunuz değil mi işte? Babası oğlu için neler yapar? Neleri göze alır? Ama o ona neler yapıyor? Hala devam ediyor. Hala reddediyor Rey Mysterio ya. Rey Mysterio reddediyor, reddediyor. Reddediyor vurmayı. Yazık sana. Ulan Dominic. Hop. six one nine yaptı bir de. Sürekli balls'dan yola çıkılıyor ya. Balls. Tiny balls. Tiny balls. Seyircilerden tiny balls geliyor. Tiny balls. Küçük e, şeyli. Bu çok ağır. Kaldıramıyor mu? Eee. <laughs> Dexter Lumis. Merhaba bakıyor. Dexter. <laughs> Kafa çok iyi ya. Şuna bakar mısınız? <laughs> Oo, ne yapıyorsun? Patır patır vurdu. Şimdi o Dexter oradan çıkmaz mı? Aa, nereye gitti lan? Alttan kaydı galiba öteki taraftan. Geliyor geliyor. Ne, ne, ne ara gittin lan? Geliyor geliyor, alttan geldi, alttan geldi. Geldi. Arkanda geçmiş olsun. Hadi hayırlı olsun. Hadi. Let's go. Yine devam. Bu nereye bağlanacak onu bilmiyorum bu arada ya. Çok değişik bir şey izliyoruz, eğlenceli ama. Maryse aman. Hayda, pasta G G oldu. Disaster. Devam. Bu bir felaket. E, Dexter'la kaldı Maryse. Dexter bir şey yapacak mı hani? Maryse mahvoldu yüzümüzü. Bir şey yapmaz herhalde. Kaçıyor. <laughs> Dexter ya. E çok öfkeli. Dağıtıyor mu oraları? Pasta. Bıçak. Aman aman ne yapıyorsun? Şş, P G alo. Ha, topları patlatacak. <laughs> <laughs> Güzeldi bu. Patlatırım topunuzu. Aha indirdi. Tak diye soktu, patlattı. Hadi. İkinci balls. Tak. <laughs> Güzel mesaj bu arada. Başka? Bir şey daha geliyor. Pastaya mı? Kesiyor pastayı. <laughs> Riddle geliyor. Riddle geliyor. Jey Uso ikidir maça falan böyle bir salça olmaya çalıştı. Hop. Riddle dışarıda. Geçmiş olsun. Bak Jimmy mücadele, müdahale etmeye kalkıyor. Jey Uso hayır diyor. Bırak kendi halletsin <laughs> diyorlar. Jey Uso çok iyi ya. Ama Jey Uso ile Sami Zayn arası çok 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 güzel hikaye. Jey Uso keyif alıyor resmen dayak yerken. Bak bak. Yüzünden belli yani. Jimmy de karıştırmadı bir de. <clears throat> Çünkü tam karışacaktı. Sami dedi ki karışma dedi. Öyle olunca tam karışmayalım o zaman. Bay bay. Arka yola geçti Sami Zayn. Bak bak Jey nasıl mutlu ya. <laughs> Çok iyi olay ya. Bak Bloodline'ın içinde komedi olması benim çok hoşuma gidiyor şu an ya. <laughs> Triple H dedi ki yirmi beş yıl oldu. Kim yirmi beş yıldır bizi izliyor dedi. O yaptı herkes. Ya o kadar yaşlı değilsinizdir dedi. <laughs> Ee, ben o kadar olmasam da birazcık. Yani hepsini izlemedim tabii ki yani. Türkiye'de izlemiyorduk yani. Şu an bilmek istediğim tek şey var yirmi beş yıl sonra. Are you ready? I said, are you ready? İşte bu be. Seviyorum Triple H'i ya. Adamım be. Kardeşim sizin adamınız gidiyor. Sizin adamınız, sizin adamınız takılıyor, eğleniyor. Maça çıkıyor, şampiyon oluyor. Bizim adamımız hepsini yönetiyor. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Millions watching room. Hadi bir let's get ready to suck it. Come on. twenty-five years. Thank you. Hiç. Eyvallah. Teşekkür ediyorum yirmi beş yıl için ve hepinize teşekkürler. Seviyorum hepinizi dedi. Evet. Hu. Gelsin. Dur önce bir nefesimi... <laughs> Hu. <laughs> Keşke bu şansı bana verseydin diye. Let's go. Suck it. Suck it. D X be. Aga be. Evet. Geliyor. twenty-five glorious years. D X yirmi beş yıllık dostluk be. Let's go. Evet.
Tamam, bunları hep burada tutacağım. Evet. H B K H B K H B K H B K H B K. Bana söz verin. Bu <laughs> yeah, yirmi beş yıl sonra daha burada olursak falan alan aga be. Kimin olacağı kimin olacağı belli olmaz. And if you're not time. Words for ya. Suck it. Güzel bir kapanıştı be.